Yani şimdi Türkiye'nin bir yükselen değer, güçlenen bir pozisyona gelmesi, tam aksine Yunanistan'ın da özellikle son dönemde ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya kalıp diğer ülkelere muhtaç bir pozisyona düşmesinin Kıbrıs sorununa bir yansıması olabilir mi? Bizim için belki olumlu anlamda diye düşünebiliriz.
Hakikaten bilmiyorum. Şöyle, bunu defaatle ben hem söyledim hem yazdım da. Yani Kıbrıs Türk toplumuyla veya KKTC ile Türkiye arasındaki ilişkilerle Yunanistan'la Güney Kıbrıs arasındaki ilişkiler simetrik değil. Yani bunu aynı simetriye, aynı düzleme koyup bunlar paraleldir diyemeyiz.
Evet.
Şimdi Güney Kıbrıs'la veya Kıbrıs Rumlarıyla Yunanistan arasında böyle bir sosyopatolojik bir şey var, ilişki var. Ki bu ta 1950'lerin sonlarına dayanıyor. Londra-Zürih anlaşmalarıyla yaşadıkları bir travma var. Neydi o travma? Biz anamızla birleşmek istiyorduk. Fakat anamız bize bunun yerine bir ortaklık cumhuriyeti verdi. Bu birinci ihanetti. Tırnak içinde söylüyorum bunu.
Evet.
Bu bir travmadır. İkinci travma neydi? O megaloidea denen o isteğimizi biz 74'te tam gerçekleştirmeye başlarken yine anamız bizi ortada bıraktı ve onların deyimiyle Türkiye'ye gelip buranın bir kısmını işgal etti.
Darbeyle.
Bu ikinci travma ve Yunanistan'ın Kıbrıs Rumlarına yaptığı ikinci ihanet, yine tırnak içinde söylüyorum hep bunları, gibi algılanıyor Kıbrıs Rumlar tarafından ve bu algıyı sadece algı olarak kalmadı.
Evet.
Yunanistan'a bunun diyetini yıllarca ödetmiştir Kıbrıs Rum toplumu. Ve Yunanistan onun içindir ki her ortamda Kıbrıs Rumlarını kayıtsız ve şartsız desteklemek zorunda kalmıştır. Belli ortamlarda Avrupa platformlarında belki istememiştir Rumların birçok tırnak içinde söyleyeyim şımarıkça olan veya aşırı taleplerini, boyundan büyük taleplerini bir yerde desteklemeleri ama maalesef bunu yaşatmışlardır.
Boyundan büyük taleplerini. O tarihsel sürecin verdiği ağırlık.
O yüzden 74'ten sonra oluşan ilişkilerde bir şey var. Bir prensip var. O prensip de şudur.
Lefkoşa karar verir, Atina buna uyar veya destekler. Tamam mı? Annan planından sonra şöyle bir değişim olmuştur. En azından zımnen bir anlaşma olmuştur. Tasos'la Yunanistan o dünkü yönetiminin. Evet, biz sizi desteklemeye devam edeceğiz. Bakın diyetimizin çoğunu ödedik Avrupa Birliği'ne sizi sokarak, en büyük destekçiniz olarak. Ama lütfen Türkiye ile bizim aramızdaki ilişkileri zehirleyecek boyutta Kıbrıs'ı ön plana çekmeyin. O yüzdendir ki ayrı bir mecra bularak Türkiye-Yunanistan ilişkileri de son 5-10 yıldır oldukça önemli
İlerleme.
ilerleme kaydetmiştir. Yani 99'dan sonra ve özellikle 2004'ten sonra önemli ilerleme kaydetmiştir. O yüzden yani biraz uzunca aldım ama bu tarihi arka planı anlatmam gerekiyordu. Sorunuza gelecek olursam, yani bugünkü Yunanistan'ın durumunun Kıbrıs konusundaki etkisinin çok büyük olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ama şu bir gerçektir ki Yunanistan, bugünkü Yunanistan, Türkiye ile olan ilişkilerinin çok daha iyi, çok daha işbirliği içinde, çok daha barışçıl olmasını muhakkak istiyordur. Mantıken de bunu istemesi lazım. Çünkü kriz içinde olan bir Yunanistan'ın gayri safi milli hasılasının bilmem yüzde kaçlarını silaha harcaması demek, bu krizi daha da çok büyütmesi demektir. O yüzden yeni vizyonlarının içinde, mantıken söylüyorum, daha az silahlanmış, savunma sanayine daha az para harcayan bir Yunanistan olması gerekiyor. Bunun için de Türkiye ile olan ki en büyük tehdit algılaması olarak görüyorlar Türkiye'yi. Onunla olan ilişkilerin çok daha normalleşmesi gerekiyor.
Düzeltme. Peki. Süremizi gerçi açtık ama hazır böyle tatlı tatlı <laughs> sohbet ediyoruz. Tam o noktada gidelim. Az önce Tayvanlaşma dediniz ya.
Evet.
Oradan şu algı oluştu bende. Onu da sorayım da son olarak öyle bitirelim. Bir taraftan da doğrudan ticaret tüzüğünün şimdilerde tartışmaları yoğunlaşmış durumda. Yani şimdi doğrudan ticaret tüzüğünün geçmesi Rumlar istemiyor. Ona bir şekilde taş koymaya devam ediyorlar ama bir de irade var sanki Avrupa'dan. Yani bunun
Parlamentoyla beraber karar verilecek orada bildiğim kadarıyla. Evet.
geçmesi zaten komitede şu an.
Evet.
Komiteden çıkacak olan herhalde duruma göre parlamento ele alacak onu ama bu Tayvanlaşma modeline bir şey taş koyacak değil mi?
Evet. Bir taş daha koyar. Yani taştan yani önüne değil, oraya ulaşmak için bir merdivene bir taş daha koyarak bir basamak daha oluşturur belki.
Destekleyecek.
Tabii.
Belki de bu model yani eğer
Belki bu çok Özür dilerim lafınızı kestim ama belki bu doğrudan ticaret eğer geçerse bu belki de doğrudan uçuşları ileride tetikleyecektir. Çünkü şey konusu gündeme gelecek. Peki ticaret yapacağız ama neyle göndereceğiz konusu.
Nasıl gidiyor?
Belki doğrudan uçuş konularını tetikleyerek onu gündeme getirir ve onu gerçekleştirir. <laughs> Onu gerçekleştirirse işte alın size Tayvanlaşma konusunda bir basamak daha.
Bu olumlu mu etkiler güneyi, olumsuz mu etkiler? Yani çözüme motive anlamında.
Yani çözüme motive konusunda daha olumlu etkilemesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü
Elden gidiyor kaygısı oluşur.
yani o basamakların çoğalmasını görmeleri demek Kıbrıs'ta kalıcı bölünmenin ve hani belki elde edebilecekleri bazı şeyleri hiç elde etmeme şeyini de olasılığını daha yakından görmeye başlarlar belki.
Evet. Yani yaşayıp göreceğiz gerçi.
Tabii.
Bunlar çok uzun vadede olmayacak şeyler, belki daha da kısa vadede yavaş yavaş yaşayıp göreceğiz. Çok teşekkür ederim Sayın Ahmet Sözen.
Estağfurullah.
Gelip katkı koyduğunuz için programımıza. Yeniden görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
Değerli izleyiciler, bugün haftanın son günü değil ama haftanın son iş günüydü. Yarın bayram. Bizler de artık pazartesi günü tekrar gün ortası programıyla sizlerin karşısında olacağız. Ama 4 gün boyunca, 3 gün bayram, bir gün de pazar, 4 gün boyunca yine tabii buralarda çalışmaya, haberleri sizlere duyurmaya, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Herkese iyi bayram tatilleri dileyelim. Tekrar pazartesi günü sizleri burada gün ortası programına bekliyoruz. Görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar.